Bu eserimi Sinoplu hemşerilerime armağan ediyorum. Onlara gelsin emi. Sinop'tan, Boyabat'tan yar gelir, Ayancık'tan Gerze'nin yaylaları şimdi güllük gülistan. Sinop'un güzelliği olmuş dillere destan. Yüksek yüksek dağların büklüm büklüm yol gider. Zeytin kara gözlü yar hem sever hem naz eder. Plakası 57, bu yol Sinop'a gider. Plakası 57, bu yol Sinop'a gider. Durağan Türkeli, baharda coşar seli. Suya gider sallanır o Sinop'un güzeli. Al yazması allanır o Dikmen'in güzeli. Yüksek yüksek dağların büklüm büklüm yol gider. Zeytin kara gözlü yar hem sever hem naz eder. Plakası 57, bu yol Sinop'a gider. Plakası 57, bu yol Sinop'a gider. Erfelek saray düzü, kaşlar keman ay yüzü. Ben Sinop'a geliyorum, mangalda yakın közü. Bir haftaya oradayım, Mevlam kavuştur bizi. Zaralı Aslı diyor, gülsün herkesin yüzü. Yüksek yüksek dağların büklüm büklüm yol gider. Zeytin kara gözlü yar hem sever hem naz eder. Plakası 57, bu yol Sinop'a gider. Plakası 57, bu yol Sinop'a gider. Emin?